Şimdi ben tekrar gene e, kesip bakımını yapacağım. Çok diplerde rahatsız eden bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tırnak boyları çok uzun olduğu için muhtemelen onlar rahatsız ediyor. E, bakımını yapıp altlarına tampon yapacağım. O biraz rahatlatacak ama bu kadar arayı açmayalım, olur mu?
Evet, bu sefer valla bir şey hem pandemi hem maddi yönden tek kalınca ister istemez uzattı.
Şimdi pandemiden dolayı muhtemelen böyle oldu ama olsun. Olsun, sağlık olsun. Yani hasta falan olmayın da.
Çok şükür, çok şükür, Allah vermesin kimseye.
Hmm.
Biraz da şey vardı, korkusu vardı. Biraz
Şimdi Kadir'in şekeri de var değil mi?
yani ama çoktan beri gidemedik. Şeker ölçümünü de yapamadık. Onu da yapamadık. Bütün hastane randevularımız kaldı. Randevu vermiyorlar.
Evet, şu an her yer çok dolu herhalde ki.
Yani bir de bizim kemik ölçümümüz var. Onu artık randevu alamıyoruz hala.
O çıkarttığım tampon en son benim koyduğum tampon muydu Kadir?
Hı hı.
Evet.
Sen yine yaptın mı bir şeyler?
Yok yok. Biz ellemedik.
Tamam.
Yaptırmaz ki.
Peki bu gelemediğin süre içerisinde tırnağını düz kesemez misin?
Nasıl oldu anne? Keser miyiz?
Yani gösterecek. Şöyle
Çünkü tırnaklarım bayağı genişledi ama uzun olduğu için muhtemelen batı. Şu an var mı bir ağrı?
Hayır.
Burada var mı? Dediğim gibi muhtemelen fazla uzamış. Ben size göstereyim nasıl düz keseceğinizi. Şimdi sürekli gelemeyebilirsiniz. Düz bir şekilde kesersiniz, olur mu? En azından bu kadar uzamasın.
evet o ya
Ayda bir gelmeyin de atıyorum iki ayda bir gelin. iki buçuk ayda bir gelin.
şey yapıyor işte, huylanıyor, kestirtmiyor bana da. Korku var birazcık da. Önceden kalan.
Nasıl?
Orada biraz yeni kestiğiniz için olabilir o acı.
Birazcık değil mi? Bir bakalım.
E sizin bebek de yaşına girdi.
Evet, bir yaşına girdi.
Allah sağlıklı ömürler
Sıkıntı yok.
İyisin değil mi?
versin.
Amin inşallah. Değil mi? Yok.
Ay gıcır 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 gıcır.
Ya çok tatlı ya benim kızım.
<laughs> Tutayım elinden.
Yok, gerek yok.
Yok, artık acı falan olmayacak. O ilk başlardaki seanslardaydı. Şu an şu an gayet iyi.
İyiyim mi? Ay, askere gidene kadar herhalde böyle devam edeceğiz biz düzenli. İnşallah.
İnşallah.
Ondan sonrası da kendisi artık.
Yok değil mi Kadir son kez?
Yok.
Tamam. Şimdi alt...
Şurada ufak bir ağrı var ama o geçer diye tahmin ediyorum.
Şu an nasıl?
Bastırınca biraz ağrı var.
Tamam. Bir şey batıyor gibi mi yoksa ben bastır, bastırıyorum onu mu hissediyorsunuz?
Bastırdığınız için.
Şurası mı acıyor?
Evet.
Tamam. Şimdi tırnağın uzayıp zorladığı yer burası. Zaten hafif kızarmış. Antibiyotikli krem sürersin. Ama şu an herhangi etine batan bir şey yoksa o eski acısı.
Yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Şimdi altlarına tampon yapacağım.
O bize verdiğiniz krem vardı yeşil kutulu. Onu süreriz. Ha, ha, ha.
Antibiyotikli, evet. Onu zaten cilt doktorumuz verdi bizim.
Onu ben de sürüyorum bazen. Arada bir ben de şey yapıyorum.
Sizin nasıl ayaklarınız?
Benim baş tırnaklarım sorun. Gerisinde pek sorun olmuyor da. Şey yapamıyorum ben ya. Kendim yapıyordum önceden. Şimdi hiç kendim yapamıyorum.
Eğilemiyor musunuz ondan?
Ya eğilemiyorum. Tam düz eğilemiyorum. Tam bir şey yapamıyorum. Böyle
Ya bir de e, bizim buradan yaptığımızla karşıdan e, yukarıdan birisini yapması arasında çok fark var.
çok zorlanıyorum. Çok aşırı zorlanıyorum. Eskiden hep kendim yapardım ama şimdi ne
Peki en son ne zaman yaptık Kadir? Biz bu bakımı iki ay geçti sanırım.
geçti geçti.
İki ay geçti mi?
Çok iyi. Önceden daha sık alıyorduk ve daha fazla acıyordu değil mi?
Ha, iki, evet iki ay geçti.
Bu düzeldiğini gösterir. İyi bir şey.
İnşallah, inşallah. İki ay geçti, bayağı geçti yani.
Bize etrafınıza tavsiye ediyor musunuz?
Vallahi hep söylüyorum, hep söylüyorum. Dağıttık o verdiğiniz kağıtları falan ama ne bileyim ben insanları artık bir şey yapamazsın ki bir şey diyemiyorsun.
Evet.
İşte en son ablam gelecekti. Dediniz ya olmaz falan diye o topuk dikeni batmasına.
Evet, topuk dikenine bizim yaptığımız bakımların faydası yok.
Yok değil mi ya?
Biz tabanlık için yönlendiriyoruz.
Çok acı çekiyor kadın ya.
Analiz yapılıp tabanlık kullanması lazım ki rahatlasın.
O cerrahi müdahale lazım ha.
Yok, cerrahi müdahale değil.
Ne?
Tabanlık yapılması gerekiyor ona. Ayak analizi öncelikle yapılacak.
Ayağına. Ha.
Basış şekline göre de tabanlık düzenlenecek.
O zaman sizin
Doğru basacağı için acısı olmayacak.
o zaman siz o geçici olmuyor mu? Tekrar çıkar mı topuk dikeni?
Kapatmayınca tekrar yapacak. İşte basışını düzeltirse çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Basışını dengelemek, düzeltmek lazım.
O zaman o sizin
O da kendi kendine yapamayacağı için tabanlık.
o zaman buraya mı şey sizin dediğiniz yere mi yönlendireyim ben onu?
Evet. Biz size broşür verelim.
Vermiştim bir tane de çantamda vardı galiba kaybetmediysem.
Kıpır kıpırsın. Acıyor mu, huylanıyor musun?
Huylanıyorum.
Benim gibi ben de çok kullanıyorum.
Siz nereden geliyordunuz buraya? Uzaktı değil mi yeriniz?
Tam Sabiha Gökçen'in orada.
Sabiha Gökçen'in oradan.
Havaalanı.
Yollar kalabalık mı, otobüs falan?
Ay otobüs çok ya. Hep kavgalı, hep kavgalı. Bu on yediler çok yaşlılar var ya. Hep kavgalı. Biraz da trafik vardı.
Bayağı erken çıktınız o zaman.
Kaçta onda çıktık ama iyi geldik yine. Normalde çok trafik olur ama bugün iyiydi yani.
Hmm. Çok az kaldı Kadir, dayan. Ben diğer tırnaklarını da kestim.
Huylanıyor değil mi? Benim gibi huylanıyor. Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ben öyle hepten huyluyum.
Son tırnağın Kadir bitti. Haydi geçmiş olsun.
Ha?
Sık. Son alkolü de sıkıyorum.